Bakma bana öyle. Anlayabilmek kolay olsaydı, mağrur bir sessizliğin dehlizinde delice kanamazdı bu yara. Ah benim sarı Eylül'üm. Tenimizin her karesinde yitik birer aşk bıraktık, kuşatılmış patikalarda. Sığmazdık belki şiire, söze, düşlerimize ihanet sıçramasaydı eğer. Gülüşü yitik şu devasız çıkmazlarda, senden kalma efkarlı bir türküyle dokundum geceye. Söyledim bilindik bütün yalnızlıkları, sözümün savruk rüzgarına, hasret ötesine, karanlık sonrasına. Dilimde yoksul bir suskunluk devşirirken, gizlediğim bir sırrı, gömeceğim bir yerim bile yok. Yokluğuna bin ah etsem de ne fayda? Yokluğuna bin ah etsem de ne fayda?